Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, merhabalar herkese arkadaşlar. Bugün yanımda Ayaz'la birlikte arkadaşlar komik bir videolar izleyeceğiz arkadaşlar. Fikri Kereviz. Ayaz, nasılsın, iyi misin?
Evet.
Söyle nasıl?
Evet.
Söyle nasıl, iyi misin?
İyi.
Evet arkadaşlar, yanımda Ayaz var.
Arkadaşlar 10 aboneye dönüşeceğim.
Peki.
Arkadaşlar abone olun, like atın.
Evet arkadaşlar, kardeşimin söylediği gibi abone olun, like atın arkadaşlar. O zaman yavaştan başlayalım. Yani bu video güzel. Ben o zaman like'ımı attım arkadaşlar. Abonemi de oluyorum. O zaman arkadaşlar yavaştan başlayalım videomuza. Siz de o sırada kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. O zaman yavaştan başladık arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Arkadaşlar 3, 2, 1 ve arkadaşlar başladı videomuz.
Yaş ilerledikçe bu durum can sıkıcı bir hal almaya başlıyor.
Evet arkadaşlar.
Örnek verecek olursam bizim evde kahvaltı saati 10.30'tur. Bu yıllardır değişmedi, değişemez, değişmesi teklif dahi edilemez. Çünkü annem ve babam daima erken kalkar.
Arkadaşlar güzel bir video bu.
Uykuyu çok sevmezler. Bense çok uyuyan, çok geç yatan, çok geç kalkan bir insanım.
Vay be, hiç sevmezlermiş.
Uykuyu çok seviyorum. Gece oturmayı da seviyorum.
Vay be.
İnanın erken kalkıp erken yatmayı denedim ama bu durum maksimum bir hafta sürdü.
Vay be arkadaşlar, uykuyu çok seviyormuş Fikri Kereviz.
Geç kalkmam bizimkilerin hiç hoşuna gitmiyor. Neden? Çünkü sabah taze ekmek almaya onlar gitmek zorunda kalıyor. Ya kalkıp erken yatmayı denedim ama bu durum maksimum bir hafta sürdü. Geç kalkmam bizimkilerin hiç hoşuna gitmiyor.
Bir hafta.
Neden? Çünkü sabah taze ekmek almaya onlar gitmek zorunda kalıyor. Ya zaten yaşlanıyorsunuz.
Vay be.
Sağlıklı bir beden için spora ihtiyacınız var. Bence ekmek almaya siz gidebilirsiniz.
Hadi orada.
Hatta bir iki tur fazladan atın, sabah yürüyüşü olur. Oh mis, ama yok. Eğer kendileri ekmek almaya gitmek istemiyorlarsa işin içine çeşitli hile hurdalar karıştırıyorlar.
Vay be arkadaşlar. Fikri Kereviz'in hayatı çok kötüymüş vallahi billahi.
Sabahları annem odama illa elektrikli süpürgeyle dalacak. Bu annemin dilinde kalkmam için birinci uyarıdır. İkinci uyarı ise elektrikli süpürgenin ardından Vileda'yla sertçe zemin silmek.
Evet arkadaşlar, eğer benim videomu beğendiyseniz like atın, abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha, yine mi uyanmadın? O zaman üçüncü ve son uyarı özellikle kış ayının vazgeçilmezi olan odadaki camları açmak. Tebrikler, uyandırma girişimi başarılı.
Vay be.
Bitti mi? Bitmedi. Uyandırıldıktan hemen sonra kahvaltıya oturacaksın. Senelerdir söylüyorum.
Senelerdir arkadaşlar Fikri Kereviz'in de hayatı çok kötüymüş.
Uyandırıldıktan hemen sonra kahvaltı edemiyorum. Ama tabii ki yok. Etmek zorundasın.
<laughs>
Neden? Çünkü emrediyorum. İtaat et. İki lokma yedikten sonra kalkıp odama gidiyorum. Bilgisayarımı açıyorum.
Vay be.
Dizi veya film izledikten sonra çalışmaya başlarım. Çalışmalarımın vazgeçilmezi de kahvedir.
Vay be arkadaşlar.
Kahveyi çok seviyorum. Gayet de iyi kahve yaparım.
Oo. Ben de severim arkadaşlar kahve yapmayı.
Bir dönem baristalık yapmıştım. Onun da etkisi var tabii.
Çok içerim.
Hatta sırf kahvemi içmek için bize gelen arkadaşlarım var.
Ayaz, bu komik mi hiç?
Kahveyi içtikten sonra kendime gelmek için ılık suyla güzelce duş alırım.
Arkadaşlar. Ilık suyla arkadaşlar kendiyle duş alıyormuş.
Duşta insanın huzurlu olması gerekir, değil mi? Haha, güldürmeyin beni. Tabii ki adımımı içeri atar atmaz ne zaman çıkacaksın denmeye başlıyor. Bir keresinde sinirlenip yeter be, bundan sonra su faturasını ben ödeyeceğim dedim.
Oo. Arkadaşlar hani bunun da ailesi çok kötüymüş.
Bazen aniden sinirlenince böyle saçma şeyler söyleyebiliyorum. Duş faslını atlattıktan sonra pijamalarımı giyiyorum.
Harbiden.
Evet, pijama. Evden çalışıyorum. Takım elbise giyecek halim yok. Mükemmel kombinimle çalışma odama doğru yol aldığım esnada ayak seslerimi duyan anne kereviz, "Fikri kalk çöpü dök" diyor.
Anne kereviz arkadaşlar.
Evet, çöpü dökersin, gelirsin, oturursun.
<laughs>
Huzurlu geçen 60 saniye sonunda annem yanıma gelir ve o muhteşem soruyu sorar. Derslerine bakıyor musun? İşte bu sorudan kaçarınız yok. İster doğru söyleyin, ister yalan.
Evet arkadaşlar.
Söylenmelerinden kurtulamazsınız.
Bu sorudan kaçarınız yok valla.
Bu soruyu neden sorarlar peki?
Doğru söylüyor.
Benim canım sıkıldı, yapacak da bir işim kalmadı.
Hani helal olsun.
Ben en iyisi sana bulaşayım.
Tebrikler Fikri Kereviz.
Yaklaşık 20 dakika konuşup kulakları bayram ettirir. İçinde bulunduğumuz dönemde online olarak derslere katılıyoruz.
Vay be arkadaşlar.
Evet. Peki kim derslerine tam verimiyle katılıp notlarını tutuyor? Aranızda böyle biri varsa gerçekten gönülden tebrik ederim. Çünkü ben dersim olduğu günler odamdaki bilgisayara gitmeye bile üşeniyorum. Derse sıcacık yatağımdan
Arkadaşlar bu birazcık komik yani.
Evet arkadaşlar, birazcık komikti kardeşimin söylediğine göre.
yarım uykulu bir halde katılıyorum. Aksini maalesef gerçekleştiremem. Evde en mutlu olduğum oda çalışma odamdır.
Çalışma odasıymış arkadaşlar.
Genelde yatana kadar odamdan çıkmam.
Yani benim de öyle.
Odamda yer, içer, oyun oynar, film veya dizi izlerim.
Vay be.
Yalnızlığı çok seviyorum. Ama ailem...
Ne yapıyorsun?
Hayır.
Çalışıyorum.
Yanımıza niye gelmiyorsun? Babaannenlere gidiyoruz.
Şabi Ayaz tabağı
Hadi kalk.
Ben gelmiyorum.
eğiliyor.
Evet arkadaşlar böyle.
Nasılsınız yavrum? Aman yavrum iyi olun da aman derslerinize çalışın, okuyup büyük adam olun.
Evet arkadaşlar.
Kendinizi kurtarın, iyi bir meslek sahibi olun.
Bizi kurtarın.
Vallahi maşallah kuzularıma benim nasıl da büyümüşler.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir video tasarlamış Fikri Kereviz.
Ha, o saçını da kestir yavrum Fikri. O saçını kestir kuzum benim, o ne öyle.
Harikulade bir sohbet sonra.
Eve geldiğimde tekrardan odama çekilirim, kapıyı kapatırım ve bir soru daha. Kapıyı neden kapatıyorsun? Evde kapı kapanınca sanki odada yasa dışı işlerle ilgileniyorum.
Evet arkadaşlar.
Ya film izliyorum, arkadaşlarımla konuşuyorum veya çalışıyorum. Ayrıca sesiniz gelmesin diye kapatıyorum. Böyle söyleyince de cevap olarak şunları söylüyorlar. Biz sesli konuşmuyoruz ki. Sesli konuşmuyoruz diyorlar ya, mutfaktan salona aynen şunu yapıyorlar.
Vay be, harbiden hayatı kötüymüş arkadaşlar.
Çayın altını kapattın mı?
Yok, içeceğim mi? Ha?
Yok yok, kapat.
Tamam.
Mutfakla salon konuşuyor şu an.
Üçüncü kanalı açsana, çok güzel bir program var.
Ha tamam, açıyorum açıyorum. İşte tam olarak böyle. Akşam 8-9 gibi artık tam anlamıyla huzura ulaşmış oluyorum.
Vay be.
Gündüzden
Yeni Nivea Black and White.
Arkadaşlar reklam girdi ya.
Dünyanın bir numaralı iz bırakmayan deodorantı.
çok gece insanıyımdır.
Evet arkadaşlar, reklam bir bitti.
Gece bana huzur veriyor. Hep geceleri çalışırım. Bu beni daha üretken bir hale getiriyor.
Vallahi hep çalışkan insanmış Fikri Kereviz arkadaşlar.
Ayrıca gecenin sessizliği üzerine yanına çalışırken bir dizi ya da film açtığın zaman işte sevdiğin işi yapmanın tadına o zaman varabiliyorsun.
Ama bunun ailesi biraz kötü ya, değil mi arkadaşlar? Kötü biraz.
Tabii benim çalıştığım saatte ailenin tüm bireyleri uyuyor.
Arkadaşlar.
Bundan daha iyisi yok. Mesela gece belli bir saatten sonra acıkıyorum. Bir sandviç hazırlamak için mutfağa gidiyorum. Niye yatmadın?
Anne çağırıyor.
Eve hırsız girse ilk annem fark eder.
Evet arkadaşlar.
En ufak bir sese uyanır. Bu özelliği kimi zaman sinirimi bozuyor.
Harbiden de yani Fikri Kereviz'in hayatı da kötüymüş arkadaşlar.
Pekala, hep kötü yönlerinden bahsettim. Aslında aileyle yaşamanın iyi yönleri kötü yönlerinden çok daha fazla.
Yani çevresi her yeri kötüymüş arkadaşlar ailesi ama yine de yazık bu Fikri Kereviz arkadaşlar.
Aileniz size koşulsuz bir sevgi besler. Daima geleceğiniz için çalışıp didinir. Canınız yandığında kahrolur. Hastalandığınızda başınızda sabahlar.
Siz de buna abone olun ve bana da olun arkadaşlar abone.
Doğrularınızla yanlışlarınızla sizleri hep sever. Başınız sıkıştığında ilk yardıma onlar koşar.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ömürleri boyunca sizler için yaşar ve geleceğiniz için çabalarlar.
Vay be.
Ondan bazen zarlamaları, canınızı sıkmaları, klişe de olsa aslında her şey iyiliğiniz içindir.
Harbiden arkadaşlar.
Ve unutmayın, ileride bir gün ana baba olunca siz de anlayacaksınız.
Evet arkadaşlar, biz anlayacağız.
Oldu mu? Sonunu bağlayamamışsınız ama bu videonun da burada sonuna geldik.
Doğru söylüyor.
Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ayrıca ekipman desteğinde bulunmak için kanalıma üye olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Vay be.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar harbiden güzel bir videoydu arkadaşlar. Ve bizim de videomuzu bir bitirelim arkadaşlar burada. Siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ve bizim de <laughs> videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar ve bay bay.